Fiyatlar şu anda hamsi fiyatları yüz elli liraya düştü. iki yüz iki yüz elli lira daha önce, Ramazan'dan önce. Şu anda yüz elli lira kilosu. Sardalyanın kilosu yetmiş lira, istavritin kilosu yetmiş lira ve yüz lira bandında değişiyor.
Bir de e, gümüş balığı da görüyoruz tezgahlarda.
Evet, şu anda gümüşün tam mevsimidir. Havyarlı zamandır. Şu anda onun da kilosu yüz yirmi ve yüz elli civarında gidiyor.
Evet, havalar nasıl peki bu dönem?
Havalar birkaç gündür sert, e, sert olduğu için biraz balık fiyatları yüksek oluyor. Ama ileriki günlerde hava daha güzel olacak. Fiyatlar biraz daha aşağı inecek tabii.
Balık.
Ramazan ayında e, biraz yani e, insanlarımız pek balığı tercih etmiyor. Ya işlerimiz de biraz yarı yarıya düştü Ramazan dolayısıyla. Ama şöyle de bir şey var. E, Ramazan'dan sonra da av yasağı başlayacak. Fiyatlar daha da çok yükselecek. E, şimdi Ramazan dolayısıyla e, işler de düştüğü için pek tezgahların çoğu açmıyor. O yüzden hani birkaç tane dükkan açık şu anda.
Tamam ben balıkhanedeyim. Balık balık
Ya biz de biz de tutuyoruz. Bak yiyoruz.
Buyurun.
Burası çakılan siyah ne olmasın yoksa?
Değil değil.
Ha.
Çakıllar yok burada.
Ha. Burada yatar. Sonra görmedim ben gümüş. Ha, şimdi bir şey yok. Şey olmaz. Yani dolaptan çıktı bu sene.
Tıraşlar kaptanı. Yapsana abi sen. Abi Umut gel yapacak konuşursun.